Aklıma seninle balık yiyip rakı içtiğimiz gece geldi. Hatırlıyor musun? Nasıl da ağlamıştım karşında. Sana kavuşacağım güne sevindiğim an başlıyordu benim ayrılık sancım. Gelmenin ardı gitmekti çünkü. Biliyor musun? O gece ben orada ölmek istedim. Anason kokusuyla karışık bakışlarında. Hiç bitmesin dedim. Ne rakı, ne gece, ne de fonda çalan o şarkı. Kavuşmalıydık biz. Ayrılacak gibi oturmamalıydık. Boğazına dizilen lokmaların farkındaydım. Yutkunamadıklarının da. Konuşmadık uzun bir süre. Ama mutlaka etrafta insanlar konuşuyor, gülüyor, belki de bize bakıyorlardı. Dışarıda yağmur yağıyor ve hayatın telaşı devam ediyordu. Farkında bile değildim. Çünkü biz durmuştuk. Veya dünyayı durdurmuştuk. Sen ve ben, ben ve sen. Sadece, sadece biz ikimiz vardık. Nasıl bakıyordun gözlerime? Gözlerimin en içine. Gitme, gitme kal dercesine. Hani deseler dünya batıyor, kaçan kurtulur. İlk kurtaracağım şey gözlerin olurdu o an. Yürümeyi, konuşmayı, hatta gülmeyi bile yeni öğrenen bir kız çocuğu gibiydim karşında. Öylesine sana muhtaç, öylesine telaşlı, öylesine acemi, öylesine sana deliler gibi aşık. Yaşadığımı, hayatın içinde var olduğumu seninle farkına varmıştım. Unuttuğum, bana unutturulan, inancımı yitirdiğim her ne varsa sen kurtardın. Boynundaki ipi keserek bir dar ağacından. Anlayacağın alkolden değildi başımın dönmesi. Sendin tek sebep. Halbuki tam o gece yırtılmalıydı bütün biletler. Durdurulmalıydı trenler. Ateşe verilip yakılmalıydı iskeleler. İptal edilmeliydi tüm yolculuklar. Hem de sonsuza dek.
Ve işte tam o gece, örtüsü beyaz masanın üzerinde ellerimi tutan ellerinin arasında, anason kokan bakışlarında ölmeliydim. Ölmeliydim ve ben seninle tekrar 17 yaşıma geri dönmeliydim.